Meme kanserinde artık meme kaybı tarihe karışıyor. Yani biz hastaların hemen hemen %90'ında mastektomi yapılmadan, yani meme kaybedilmeden hastayı tedavi edebilmekteyiz. Peki bu nasıl oluyor? İlk önce meme koruyucu ameliyatı dediğimiz sadece kitlenin ve koltuk altındaki nöbetçi lenf bezinin çıkarılmasıyla yapılan ameliyatlar var. Bir de meme içinde eğer tümör multisentrikse, yani memenin 3-4 noktasında birden bulunuyorsa o zaman meme koruyucu ameliyat, yani sadece meme kitlesinin çıkartılması mümkün olmuyor. Böyle durumlarda memenin içi boşaltılarak meme başı ve meme cildi korunuyor. Memenin içine eş zamanlı silikon uygulaması yapıyoruz. Yine iyi bir kozmetik sonuç elde ediyoruz. Hastalarımızı psikolojik yıkımdan koruyoruz.